Dursun la, belki pişmedi geri yiyeceğiz ya.
Çalıştır.
RTÜK, RTÜK.
Abi
Hadi.
Hadi.
kameraya çekiyor. Emin ol ben de korum bak ona göre.
Valla.
Vallahi kapıdan mı olacak?
Tut Fatih.
Valla kuzuyu
Hayır ben Face'e koyacağım.
Tamam dur.
Hayır.
varilin içini koyduk. Ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi açılacak.
Şu külleri bir alın lan şu yana bir.
Mehmet tamam duman.
Dur lan bir belki pişmedi geri yiyeceğiz ya. Olduğu gibi kaldıralım ya.
Bakıyoruz şu anda hala.
Toprağa çekelim mi şurada?
Oldu gibi bak bir.
Ateş çok fazla yaktık.
Üzerinden yık.
Al lan, al lan bir.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi birazdan belli olacak.
Evet şimdi içinden tavuk kadar bir şey çıkacak.
Küreğine
Çıkarsa hayırlısın hadi.
borunu kaldır bir.
Ha, hayırlısını.
Ha, jiletini kadar şu toprağa çek.
Öyle mi efendim?
Tabii.
Ha, toprağı açın.
Değilse eti de şey dersiniz lan.
Küreğin burnunu havaya kaldırın.
Dur lan bir.
Dur abi ya. Karşı tutacağız.
Ben
Oğlum ne dur lan? Bu işin patronu aşçı konuşur. Siz durursunuz.
Doğru. Doğru. Aşçı yatar, biz ateş yakarız.
Siz bir durun lan.
Ha doğru.
Doğru. Doğru. Ameleler çalışır.
Aa, bir durun.
Sabahtan beri uyuyorsun. Ben ateş yakıyorum burada. Yandım bir ottum amına koydum. Şuraya bak, simsiyah kaldım.
Tamam.
Tut bakayım.
Kaldır. Öl değil. Öl değil lan.
Dur lan bir dur bir.
Dur mu Mehmet ağa? Kemal Sunal.
Kaç lan Mehmet?
Kaldırın indirin kaldırın indirin. Kemal Sunal'ın dediği gibi.
Vallahi işi bulduk.
Atın geçsin de.
Lan sövmenin adını günah derler.
Mehmet sen söyleme bir dur.
Ben bir kalır bir.
Bir dur. Ha, oradan sen de tut. Evet abi şu anda varilimiz açılıyor.
Sıktır lan.
Ne olduğu belli değil.
Sıktır.
Kaldırıyoruz abi.
Ay Allah'ım, Allah'ım 2 saattir beklerim ben. Allah'ım kaldır.
Anam! Allah!
Dur lan bir dur lan.
Varil! Bak.
Ya.
Bak.
Bak. Görüyor musun?
Bak.
Aşçı kontrol ediyor durun.
Dur aşçı baksın mı görsün mü?
Var ol lan, var ol. Kaç, kaç lan. Nasıl olmuş?
Alın lan.
Olmuş mu?
Alın lan.
Dur sağ, dur
Dur lan.
Dur lan Aytek, ne diyorsun Aytek?
Aytek, dur lan. Dur oğlum.
Vay amına koydum ya buraya.
<laughs> Ya.
Amına koydum.
Görün.
Dökeceksin lan, dur lan.
Seni aç, seni aç. Lan oğlum nasıl pişmiş lan?
Çok fena kız.
Uylak işte vallahi söyleyeceğim telefonu. Bak amına siktir.
Aç lan laylonu.
Aç. Biz böyle otur gari.
Ya bu yan dedin tavukçu yan dedin.
Lan oğlum nasıl pişmiş la?
Vallahi iyi bir çekin daha şunu lan.
Alın lan be.
Vallahi billahi oğlum nasıl pişmiş la?
Hadi.
Lan oğlum.
Oğlum camız mı yemiş?
Anam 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 anam.
Lan canavar mı yemiş?
Dur lan be. Kaç saat pişirdik lan?
2 saat.
Oğlum vallahi çok fena bir şey.
Tam 2 saatte çıkardık değil mi?
Ya 2 saat 15 dakika.
5 dakika, 5-10 dakika geçiyor.
Gördün mü Safet? 15 dakikada ben bunu yaksaydım uf uf uf.
Oğlum boynu Mehmet'ten bir verin lan.
Oğlum yakman dedim mi lan?
Kemem koydu.
Yakman dedim mi demedim mi lan?
O yandı mı lan manyak?
Hep kırmızı ana, hep, hep.
Ulan.
Allah'ım.
Oğlum ben pişirdim.
Hey Mamda.
Neresi yanmış?
Oğlum
Kaçınmaya soyunuyor vallahi billahi yiyeceksin gari.
<laughs> Kaç. Kaç.
İçin gari. İçin gari.
Yenge.
Yengari.
Yiyin gari.
Oğlum valla.
Şuraya bir tut kırmızıdan şuraya.
Anam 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 anam.
Anam anam anam. İlik min ilik.
Erol Taş gibi yelen bir Mehmet.
İlik min lan.
Erol Taş gibi. Ha aslanım be.
Nasıl Aytek?
Su dök.
Oğlum hamur olmuş la.
Rakı dök.
Anam.
Mamda elle.
Dur lan, benim o kadar fazla şeyim yok Efe, götür.
Anam.
Bu ne canavar yemiş gibi lan. Onu o yüzden.
Ver köpeğe bakın.
Köpeğe ne yapacaksın ya?
Bak be bu varlığın içinde var mı başka?
Bak ya gidelim Mehmet abi varlığın.
Kalmadı la tek. Hepsini aldık ya.
Varlığın için yolu bakayım mı?
Anam. Abi.
Ama Mehmet Ağa, etrafını inci inci yaktık biz sen uyuduktan sonra.
Vallahi biz var ya bunu bir pişirdik Safet'ine.
Vallahi Mehmet Ağa'nın başların. Mehmet Ağa'nın.
Vallahi eli üzülecek ya.
Sen uyudun ya.
Mehmet Ağa'nın dedi siz yapın.
Vallahi üzülecek, üzülecek. Bunu yatıralım.
Abi koca kuzu pişti. Vallahi enarı tuttuk vallahi.
Abi sabah 9'da başladık. Nasıl uyumayacağım? Ha, ben eli boş berduş muyum lan?
Ne biz berduş muyuz?
Bak ha.
Ha.
<laughs>
Vallahi bak ben telefon açık vallahi ağzımı gelip geliyor geri gönderiyorsun.
Ha.
Şunlar bıçak oldu.
Anam.
Vallahi iyi pişmiş.
Vallahi hem nasıl pişmiş ya.
15 dakikada dursuyamışmış.
Ya ya.
Hayır.
Nasıl vallahi. Vallahi iyi olmuş boş ver.
Ya ya vallahi iyi.
Vallahi olmuş la.
Vallahi güzel olmuş. Amanın onun olmuş.
Ölme lan.
Bak yağı burada.
Ne var ya?
Ölme lan. Rakıyı yok lan rakıyı amına koyayım valla billahi.
Dur.
Bu bardak kimin?
Güzel şey değil.
Bunu bir çıkaralım bir Mehmet Ağa.
Ben de senin bardağın.
Dur bir Mahmut'tan
Bir dakika.
Şu be.
alamıyor. Dur bir bak. Allah bir Allah.
Zope çıkar lan be!
Bu rak senin mi?
Ölme lan boynu kaldı beni boynu. Aa.
Oğlum niye yedin sen Erol Taş gibi Allah canın almasın.
Lan şu rak senin.
Bir dakika, bir dakika, o yan değil. Bıraksın.
Bak.
Dur lan.
Lan Allah belanı kaldırsın bir dur.
<laughs> Lan bir dur.
Ha oğlum vallahi nasıl bir işmiş lan bizim oğlan ha.
Sus lan. Sus.
<laughs> Mahmut abi çok geçiriyor.
Önce bir ağ yiyecek lan.
Vallahi billahi.
Sus.
Tamam. Vereceğim oğlum dur.
Vallahi siz bağırdıkça bağırıyor vallahi.
Ben bakıyorum.
Allah Allah.
Allah.
Biraz ama.
Abi nasıl pişti lan?
Oğlum vallahi süper olmuş lan tavuk.
Ne o ne vurun sen ya?
Lütfen vallahi biliyorsun lan amına koyayım işi. Amına.